Her ne kadar onları göremesek de etrafımızda milyarlarca, trilyonlarca atom vardır. Bir atomun başka bir atomla birleşebilme yeteneğine o atomun değerliliği denir. Atomların değerliliği, kararlı yapıya geçmek için alması veya vermesi gereken elektron sayısına bağlıdır. Atomun yapısını oluşturan elektronlar çekirdeğin çevresindeki yörüngelerde dönerler. Soy gaz atomlarının son yörüngelerinde helyumda 2, diğerlerinde 8'er elektron bulunur. Soy gazlar bu özellikleri nedeniyle kararlı yapıya sahiptir. Bütün atomlar soy gaz atomları gibi kararlı yapıya kavuşabilmek için son yörüngelerini 8 elektrona tamamlamak isterler. Bunun için ya elektron alıp verirler ya da ortaklaşa kullanırlar. Kimyasal bağların oluşmasında atomların son yörüngelerindeki elektronlar etkili olur. Son yörüngelerinde 1, 2 ve 3 elektron bulunduran atomlar elektronlarını vererek, 4, 5, 6 ve 7 elektron bulunduran atomlarsa genellikle elektron alarak kararlı yapıya geçerler. Elementlerin bileşik yapma isteği kararlı yapıya kavuşmak içindir. Elektron alışverişi sonucu atomları bir arada tutan kuvvetlere kimyasal bağ denir. Kimyasal bağlar iyonik ve kovalent bağ olmak üzere iki gruba ayrılır. Kovalent bağ, ametal elementlerin atomları arasında elektronların ortaklaşa kullanılması sonucu oluşan bağa verilen addır ve apolar kovalent bağ ve polar kovalent bağ olarak iki gruba ayrılır. Apolar kovalent bağ, aynı cins ametal atomlar arasında meydana gelir. Örneğin, oksijen molekülünü oluşturan oksijen atomları arasındaki bağ, apolar kovalent bağdır. Oksijen atomlarının son yörüngelerinde 6'şar elektron bulunur. Son yörüngelerini 8 elektrona tamamlamak için elektron alışverişi yapamazlar ama son yörüngelerindeki ikişer elektronu ortaklaşa kullanarak 8'e tamamlayabilirler. Polar kovalent bağ ise apolar kovalent bağın tersine farklı cins ametal atomlar arasında oluşur. Oksijen atomlarının son yörüngelerinde 6 elektron, hidrojen atomlarının son yörüngelerinde birer elektron bulunur. Su molekülünün oluşumunda olduğu gibi, hidrojen atomları kararlı yapıya geçebilmek için gerekli elektron ihtiyaçlarını kendi aralarında alışveriş yaparak karşılayamadıklarından, oksijen atomu ile ortaklık kurarlar ve birer elektronlarını oksijen atomuna verirler. Böylece hem oksijen hem de hidrojen atomlarının son yörüngeleri 8 elektrona tamamlanmış ve her iki element atomları da kararlı yapıya geçmiş olur.
Metallerle ametallerin elektron alışverişiyle gerçekleşen bileşiklerin element atomları arasında oluşan bağa iyonik bağ denir. Örneğin sofra tuzu, sodyum ve klor elementlerinin birleşmesiyle meydana gelir. Sodyum atomunun son yörüngesinde 1, klor atomunun ise 7 elektron bulunmaktadır. Sodyum atomu son yörüngesindeki bir elektronunu klor atomuna vererek artı 1 değerlikli iyon haline gelir. Klor atomu ise son yörüngesini 8 elektrona tamamlar ve eksi 1 değerlikli iyon haline gelir. Böylece farklı elektrik yükleri yüklenmiş bu iki elementin atomları arasında bir çekim oluşur ve bu çekim bir bileşik olan sofra tuzunu meydana getirir. Bütün maddeler sürekli bir değişim halindedir. Bu değişim sürecinde bazı maddelerin öz yapıları değişmez. Örneğin buzun eriyerek su haline gelmesi maddenin öz yapısında bir değişikliğe neden olmaz. Güneşte bırakıldığı için eriyen bu çikolatada da durum aynıdır. Bu tür olaylara fiziksel değişim denir. Bazı maddelerse değişime uğradıkları zaman öz yapıları da değişir. Onları eski hallerine döndürmek mümkün değildir. Odunun yanması sonucunda oluşan kül kimyasal bir değişimi gösterir. Bu değişime neden ısı enerjisidir. Aynen bu şeker parçasının kömürleşmesi, havlunun renginin solması, Polaroid filmin görüntü kazanması gibi. Kimyasal tepkimeler denklemlerle ifade edilir. Denklemin sol tarafında değişime uğrayan maddeler belirtilir ki bunlara reaktif maddeler denir. Sağ tarafında ise bu maddelerin değişiminden oluşmuş maddeler belirtilir. Bunlara da ürünler denir. Ürünler reaktif maddelerden farklı özelliklere sahip olurlar. Kimyasal tepkimelerde element atomlarının cinsleri, sayıları, kütle miktarları ve toplam atomik sayıları korunur. Kimyasal tepkimeler bu amaçla denkleştirilir ve bu işlem yapılırken formül ve sembollerin önlerine uygun sayılar ilave edilir. Şimdi suyun oluşumunu gösteren kimyasal tepkime denkleminin nasıl eşitlendiğini görelim. Hidrojen gazının oksijen gazıyla tepkimesinden su buharı ve enerji elde edilir. Ama denklem eşit değildir. Denklemin sol tarafında 2 hidrojen ve 2 oksijen atomu var. Buna karşın denklemin sağ tarafında yani ürün tarafında 2 hidrojen atomu ama sadece bir oksijen atomu var. Denklemin sol tarafında da 4 hidrojen atomu olması için 2H2 yaparız.
Şimdi denklemin reaktif tarafında 4 hidrojen ve 2 oksijen atomu, ürün tarafında da 4 hidrojen ve 2 oksijen atomu var. Böylece denklemimiz eşitlendi. Şimdi de suyun oluşumundan daha karmaşık ama canlıların yaşamsal faaliyetlerini sürdürebilmeleri için zorunlu olan fotosentezin oluşum denkleminin nasıl eşitlendiğini görelim. Fotosentezin basit denklemi karbondioksit artı su artı enerji eşittir glikoz artı oksijendir. Reaktif tarafta 1 atom karbon, 2 atom hidrojen ve 3 atom oksijen var. Ürün tarafında ise 6 atom karbon, 12 atom hidrojen ve 8 atom oksijen var. Denklemin sol tarafı için 6 atom karbona ve 12 atom hidrojene ihtiyacımız var. 6 atom karbon için karbondioksite 6 katsayısı veririz. 12 hidrojen için de H2O'ya 6 katsayısı veririz. Böylece karbon ve hidrojenleri denklemin iki tarafında eşitlemiş olduk. Şimdi oksijene bakalım. Denklemin sol tarafında toplam 18 oksijen, sağ tarafında ise toplam 8 oksijen var. Oksijene 6 katsayısı verirsek, oksijenleri de dengelemiş oluruz. Şimdi denklemimizin her iki tarafında da 6 karbon, 12 hidrojen ve 18 oksijen atomu var. İşte bu fotosentezin oluşum denklemidir. Fotosentezin oluşum denkleminde de görüleceği gibi, kimyasal reaksiyonlarda reaktif maddelerle ürünlerin madde miktarları birbirlerine eşittir. Tepkimeye 6 karbon, 18 oksijen ve 12 hidrojen giriyor. 6 karbon, 12 hidrojen ve 18 oksijen ürün olarak çıkıyor. Yani tepkimeye giren atom sayıları ile ürünlerin atom sayıları birbirine eşit. Bir maddenin kütlesi atomlarından oluştuğuna göre kimyasal tepkimelerde kütle miktarları da korunmaktadır. Kimyasal tepkimelerde kütle yok edilemez, yoktan da var edilemez. Antoine Lavoisier kapalı bir sistemde civa oksitle bir deney gerçekleştirdi. Şimdi benzer bir deneyin daha güvenli olduğu için magnezyumla yapılanını gözlemleyelim. Biz de Lavoisier gibi tepkimeye giren maddenin kütlesini belirliyor, sonra kapalı bir sisteme yerleştirip tepkimeyi tetikliyoruz. Egzotermik bir reaksiyon oluşuyor. Ürünlerin kütlesini belirleyince tepkimeye girenlerin toplam kütlesinin ürünlerin toplam kütlesine eşit olduğunu görüyoruz. Bu deney maddelerin değişime uğrasa da kütlesinin korunduğunu gösterir. Lavoisier kanunu ya da kütlenin korunumu olarak bilinen bu kanuna göre madde varken yok edilemez, yoktan da var edilemez.
Maddelerin fiziksel olarak değişikliğe uğraması ısı enerjisiyle olur. Örneğin su buz halinden eriyerek sıvı hale gelirken çevreden ısı alır. Buna karşın donarak buz hale gelirken çevreye ısı verir. Maddelerin fiziksel değişikliğe uğramalarında olduğu gibi kimyasal değişikliğe uğramalarında da ısı enerjisi gerekir. Dışarıya ısı enerjisi vererek gerçekleşen tepkimelere egzotermik reaksiyonlar denir. Örneğin magnezyum yandığında yüksek miktarlarda ısı ve ışık yayar ve bu egzotermik bir reaksiyondur. Aynı şekilde glikoz moleküllerinde depolanan enerjiyi yavaşça salan hücre solunumu da bir başka egzotermik reaksiyondur. Bu cam balon katı halde amonyum tiyosinatla dolu. Buna katı haldeki baryum hidroksiti biraz sulandırarak karıştırıp ıslak bir tahta parçasının üzerine yerleştiriyoruz. Cam balon donup tahtaya yapışıyor. Çünkü balondaki kimyasal reaksiyon ısıyı donma derecesine düşürerek sıvı haldeki suyu katı hale dönüştürüyor. İşte böyle ısı enerjisi alarak gerçekleşen reaksiyonlara da endotermik reaksiyon denir. Fotosentez de endotermik bir reaksiyondur. Çünkü bir bitki besin yapmak için su, karbondioksit ve güneş ışığı kullanır. Işık enerjisi aldığı için bu endotermik bir reaksiyondur. Tüm canlılar yaşamsal faaliyetlerini sürdürebilmek için enerjiye gereksinim duyarlar ve enerji ihtiyaçlarını besin maddelerinden sağlarlar. Fotosentez yoluyla kendi besinlerini üreten bitkilerin ise bunu yapabilmek için suya gereksinimleri vardır. Suyu kökleriyle topraktan alırlar. Besin maddelerinin fotosentez yoluyla oluşması güneş enerjisinin katkısıyla, vücut içinde sindirilmesi ise kimyasal tepkimeler sayesinde olur. Su ve karbondioksit kimyasal tepkime sonucu değişime uğrayarak besin ve oksijeni meydana getirir. Üre, amino asitler, yağlar, hormonal salgı bezleri gibi vücudumuzu meydana getiren maddelerin hemen hepsi bir dizi kimyasal tepkimeler sonucu oluşur. Hormonların az ya da çok salgılanması organizmanın büyüme, gelişme, düzenleme, sindirim gibi metabolizmik faaliyetlerini olumlu veya olumsuz yönde etkiler. Örneğin besin maddelerindeki iyot eksikliği tiroksin hormonunun salgılanmasını önler ve bunun sonucunda fiziksel ve zihinsel gerilik oluşur. Bir diğer önemli hormon olan adrenalin kaslara güç vererek vücudun cesaretini artırır. Adrenalin bir yarışma hormonudur. Günlük yaşamımızda kullandığımız birçok madde kimyasal tepkimeler sonucu elde edilir.